Tırın içinde takip cihazı var. Hemen dibinden takip etmeyin. Fuat alıp nereye götürüyorsa da bana haber verin.
Tedbir amaçlı birkaç mekan gezdirebilirler. Dikkat edin.
Ne kadar gezerlerse gezsinler benim için önemli olan en son gidecekleri nokta. Verdikleri ismin doğruluğuna bakacağım. Eğer verdikleri isim doğruysa size karışmayın, geri dönün diyeceğim, haberiniz olsun.
İlyas, hapları geri mi vereceğiz? Hazır bizim çocuklar gitmişken yedirsinler onları sahiplerine.
Anlaşma anlaşmadır enişte. Bakalım sözlerinde duracaklar mı? Eğer onlar sözünde durursa ben de sözümde dururum. Yok eğer sözlerinde durmazlarsa gittiğiniz yerde bir tane diri adam bırakırsanız hesabını sizden sorarım. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz abi.
Emredersin reis.
Emredersin reis. İlyas reisim, biz bu hapların yurt dışına gideceğine eminiz değil mi?
Tekin, senin gönlünün gül hatırı için o konuyla ben bizzat ilgileneceğim.
Yok babam, bizim insanı zehirlemeyek diye dedim yani.
Uzatma.
Tamam babam.
Benim bunun için ayrı bir planım var Tekin.
Nedir?
Şimdi herkes sözünü tutmuşsa teslimat yapıldıktan sonra çocuklar dağıtıcıları takip edecekler. İşte asıl ibretlik icraat orada yapılacak. Sokaklarda ne kadar torbacı varsa hepsinin torbaları başlarında geçirilecek.
Doğrusu da bu.
Ben sokaklardan çıkalım dedikçe sen bizi kör kuyulara atıyorsun İlyas.
Ben sokaklardan çıkmayacağım Boran. Sen de benimle berabersin. Kör kuyuda olsa ölümüne sokaklardayız.
Ölümünü.
Babam. Enişte ne güzel dedi temin değil mi? Doğrusu da bu diye.
Yine aynı kafa yapısından bahsediyorsun değil mi?
Ha babam, aynı.
Hele şu hain meselesi bitsin. Onu şöyle paramparça edelim. Ondan sonrası umurumda değil.
Ne o suratının hali Fuat arkadaş? Elim boş geldi deme sakın.
Elim dolu da gördüğünüzde sizin suratlarınızı görmeyi hiç istemem.
Ne var o dosyada?
Eğer tırların içinde benim istediğim varsa bu dosyanın içinde de senin istediğinden fazlası var İlyas. Tüm konuşmalar, mesajlar, görüntüler, yok edilen MOBESE kayıtları. Müsaade edersen çocuklar tırları kontrol edip gitsinler.
Tamamdır. İlyas delirtme insanı. Söylesene kimmiş?
Tipi. Tipi abi. Olur mu öyle saçma şey?
Ses kayıtları var. Flash bellekte, görüntüler de. Ben seyrettim. Sizin de yüreğiniz dayanırsa seyredersiniz. İlyas, anlaşma tamam mı?
Ne yapacağız şimdi?
Gereğini yapacağız. Enişte. Fahri abi ara. Tipi neredeyse alın yanıma gelin.
Dayı.
Ne dayısı lan? Ne dayısı? Dayının otuz yıllık dostu hepimizi arkamızdan bıçaklamış. Ne dayısı?
Enişte, bu haltları yediyse dikkatli olun. Kaçabilir, sıkabilir. Ayıktırmayın.
Kaçacak olursa ne yapalım İlyas?
Getirip karşıma oturtacaksınız diyorum enişte. Getirip karşıma oturtacaksınız. Anladın?
Anladım.
Tekin, şu U S B taksana bir. Bakayım görüntüleri izleyeyim ben.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.